Traktör mü alsam acaba? Yok yok. Bahçem yok ki. Ne alsam ben?
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz. Bugünkü müşterim biraz kararsız gözüküyor.
Bir de şu tarafa bakayım ben. Acaba kendime şöyle tamir aletlerimi alsam?
Affedersiniz, yardımcı olmamı ister misiniz? Eğer tamirciyseniz bu aletler sizin işinize yarayabilir.
Yok yok. Tamirci değilim. Hmm. Aa, bir dikiş makinesi. Oo, çok güzel gözüküyor. İpler güzel. Oo. Herhalde böyle dikiliyordu. Acaba bunu mu alsam? Hem bozulursa tamir de ederim. Hmm, ne yapsam acaba?
Terzi misiniz? Dikiş dikmeyi seviyor musunuz?
Hiç dikmedim. Aa, arı kovanı mı o? Oo, bir sürü arı. Bunlar çok bal yapar.
Onları arıcılar alıyor. Siz arıcı mısınız?
Yo, değilim. Sadece bal çok severim. Aa, şurada bir şey gördüm. Şarkı söylemeyi de çok severim ben. Bunu mu alsam?
Yoksa müzisyen misiniz? Ne güzel.
Yo, değilim.
Ee, pekala.
Aa, şurada bir şey daha gördüm. Burada bir dürbün var. Çok güzel gösteriyor.
Ee, çok pardon beyefendi. Sizin bu ürüne gerçekten ihtiyacınız var mı?
Yo, aslında ben bir şey almak istiyorum ama ne alacağımı bir türlü karar veremedim.
Ee, bana sorarsanız gerçekten ihtiyacınız olan bir şey almanız daha doğru olur.
Aslına bakarsanız ben inşaatçıyım ama bir ürün göremedim inşaatla ilgili, var mı?
Olmaz olur mu? <laughs> Size kum ve kalıplar veririm. Bakın, kalıplar ve renkli kum. Bunu da göstereyim size. Bu kalıplarla şekiller yapabilirsiniz duvarlara. Şöyle göstereyim. Hı.
Bakın, güzel bir balık.
Size çok teşekkür ederim. Bunlar benim çok işime yarar. İşte ihtiyacım olan şeyleri buldum.
Ne demek, yardımcı olabildiysem ne mutlu.